Bir dosya daha anlatacağım size. Bu sefer, e, T S K içinden bir dosya anlatacağım. T S K içinden bir dosya anlatacağım. Çünkü anlıyoruz ki bu Adnan Oktar'ın korunmaya çalışıldığı, bir takım yapıların hala imtiyazlı olduğu Türkiye'de, e, cemaatleşme son sürat devam ediyor. Buradan bunu anlıyoruz. Çünkü bugün Ersin Eroğlu'nun on haber nokta net'teki özel haberine baktım ve dehşete düştüm. Haber şu: malumunuz teğmenlerin bir kavgası yasanmış, yaşanmıştı. E, Atatürk fotoğrafını indirdin, indirmedin. E, meğer burada bir cemaat yapılanması izi varmış. Hatta bir grup kurulmuş. Ben bunların isimlerini okuyamıyorum. Ben Lamborghini'yi de bu vesileyle Fatih Altay'dan öğrenmiş olayım. Hubbi Fillah grubu kurmuşlar. Hubbi Fillah nedir ya? Nedir bu? Bunu Ersin Eroğlu bizzat kendisi anlatsın bize. Ersin'cim, hikaye ne? Bu teğmenler neden, e, kavga etmişlerdi? E, neden böyle bir yapı var? Bu neden, e, Hubbi Fillah bu grubun adı? Ve aslında senin bugün, e, manşetleri süsleyen, süsleyen ne demek ya? Eskiden öyle derdik. E, manşetlere düşen bu özel haberinde ne anlatıyorsun? Hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim.
Ee, şöyle, e, bir süredir e, Tuzla Piyade Okulu'nda e, kursiyer teğmenler arasında yaşanan bir tartışmadan, bir kavgadan e, söz ediliyordu. E, bu kavga e, artık on Kasım'da e, Atatürk'ü anma e, törenlerinde e, büyümüştü, ayyuka çıkmıştı ve arbedeye dönüşmüştü. E, bu da basına yansımıştı sonrasında.
Neydi oradaki konu? Neydi oradaki tartışma konusu yani?
E,
Atatürk'ü andın almadın meselesi miydi? Tuzla Piyade Okulu'ndaki konu neydi?
Tuzla Piyade Okulu'nda bir tane teğmen var. Bu teğmen e, on Kasım anma törenlerinde herkes e, yakasına e, Atatürk'ün fotoğrafını asıyor. E, bu kural aynı zamanda zorunlu.
Normal olarak.
Evet. E, bütün teğmenler e, asmak zorunda. Törende, tören esnasında bunu yapmak zorundalar. Bir tane teğmen asmıyor. Daha önce de e, diğer teğmenlerin e, Atatürk karşıtı olduğu iddiasıyla Kara Harp Okulu Harbiye yıllarından beri e, üstlerine şikayet ettikleri bir teğmen grubunun içindeki bir kişi bu. E, daha sonra e, diğer teğmenler tepki gösteriyor. Atatürk fotoğrafını neden asmadın diyorlar. E, bu durumu e, bölük komutanına, üsteğmene bildiriyorlar. E, üsteğmen e, neden asmadığını sorduğunda toplu iğne bulamadım diyor. Toplu iğne bulamadım bahanesiyle asmadığını söylüyor Atatürk fotoğrafını e, o yakasına. E, sonrasında e, üsteğmen e, iğne getirtiyor ve asıyor orada. Törenler bitiyor.
Törenler bittikten sonra e, gerilim biraz daha artıyor. Bu e, dört yüz beş nolu koğuş var. dört yüz beş nolu koğuşta kalan üç tane teğmen var. E, bu teğmenlerin başında da o yakasının Atatürk fotoğrafı e, asmayan teğmen var. Bunlar hep birlikte hareket ediyorlar. Harp okulu yıllarında da e, diğer teğmenler tarafından, e, Atatürkçü teğmenler tarafından bunlar e, üstlerine cemaatçi, tarikatçı olarak bildiriliyorlar. Fakat e, sonrasında neler olduğuna e, dair somut bir şey yok elimizde. on Kasım'dan sonra bu gerilim devam ediyor. Sonrasında ise on üç Kasım'da e, artık WhatsApp gruplarında tartışmaya dönüyor teğmenler e, arasında bu. E, Atatürk'e karşı olan e, tepkilerini, o e, cemaatçi, tırnak içinde söyleyeyim, e, cemaatçi olduğu e, iddia edilen teğmenlerin Atatürk'e karşı olan tepkilerini, bu teğmenlerin hepsi toplanıyorlar. Artık diyorlar bu kabul edilemez bir noktaya geldi. E, Atatürk'ü kabul etmiyor. Bunlar nasıl teğmen diyorlar ve e, on üç Kasım günü e, WhatsApp tartışmalarının ardından dört yüz beş nolu koğuşun kapısına Atatürk posteri asıyorlar.
Vay, bir dakika. O, Atatürk posteri asarak yani aslında bir e, tartışmayı da yani büyütmüş oluyorlar ve bir tepki gösteriyorlar. Şimdi şu WhatsApp mesajları on Haber nokta net'te Ersin Eroğlu imzasıyla özel olarak yayınlandı. Gofreli, gofreli ne demek? Yani onlara özel, onlar bulmuşlar, ele geçirmişler. Dolayısıyla e, bu WhatsApp mesajlaşmaları on haber nokta net'in sitesinde yayınlandı. Haberin görsellerini, ayrıntılarını orada görebilirsiniz. Sizinle beraber okumak istiyorum çünkü önemli. Şunu büyütelim, bizi aşağıya alalım istersen Efe. Öyle bir şey, evet, böyle daha mı iyi oldu? Evet. Vatana millete bak, Hubbil Fillah diye bir grup varmış, WhatsApp grubu. Bu da herhalde bu teğmenlerin, yani kapısına Atatürk fotoğrafı asılan bu dört teğmenin katıldığı grup. Vatana millete davamıza hayırlı olsun gençler grup. Amin kardeşim benim, amin. Şimdi iniyoruz arkadaşlar, aşağı gelen gelsin. Ben sonra kılacağım kardeşim, siz önden buyurun, Allah kabul etsin, amin. Sonra devamı var. Ye-, yeni ince, incelediklerimiz var ağabeyle, İnşallah onları da hep beraber okuruz. İnşallah kardeşim. Elimdeki kitabı bitirdikten sonra inşallah. Evci çıktın değil mi gülüm? Aynen kardeşim, iyi gelir sana, selam söyle herkese. Aleyküm selam kardeşim. Senin durumlar nasıl? Ee, sonra gene başka bir WhatsApp mesajı. Ee, gene Hubbifillah.
Orada bir ayrıntı var mesela, evci çıktın değil mi diyor. E, hangi sana iyi gelir diyor. E, hafta sonları e, malum FETÖ yapılanmasında e, bir e, eve gitme e, meselesi vardı. Cemaatlerin böyle bir durumu vardı. Orada ben böyle bir parantez açayım, siz devam edin.
Evet, peki yani sen, e, diyorsun ki yapılanma olarak bu abiler, ablalar, ışık evleri filan meselesine biraz benzeyebilir. Peki ben üçüncü e, WhatsApp mesajını okuyayım o zaman. Üçüncü, devam edelim. Evet. E, gene Hubbil Fillah grubu. Ben indim kankam, kalmadıysan bekle. Beyler namaz kılınacak. E, e, gelsin, gelin mes-, mescide. Arkadaşlar yarın sabah mı beraber kahvaltı yapalım diyorum. Hacı Bayram Veli ya da bildiğiniz güzel bir mekanda gelmek isteyen var mı? Anket açılmış. Eee, evet diyen sıfır, hayır diyen üç kişi. Eee, böyle mesajlaşmalar. Peki bu ne?
Şimdi sadece, sadece bu e, WhatsApp mesajlarından çok kısa e, beş altı mesaj içerisinden e, dört noktaya değinmek istiyorum ben. Birinci değinmek istediğim nokta şu. Hubbi fillah grubu. Hubbi fillah e, Allah için, Allah Allahu Teala için sevmek anlamına geliyor. E, bir bu. İkincisi e, hadi böyle e, dindar subaylar böyle bir grup kurmuşlar diyelim. E, bunun da önünde bir engel yok diyelim. Tamam. Şimdi orada
Başka bir şey yok. Yani subaylar dindar olabilir, namaz kılabilir, ibadetlerini yap Hiçbir
evet. Evet, bu, bu burada hiçbir sorun yok. Fakat devamında şunu söylüyorlar. Ee,
Allah kabul etsin insanların ibadetini elbette.
a, abiden aldığın kitabı okudun mu diyorlar. Bir abiden bahsediliyor. Abiden aldığın kitabı okudun mu diyorlar. Bu konuşmalarda
Evet, abiden aldığın kitap mı diyor. Evet, ikinci ha, Dostlar Meclisi diye bir başka grup var.
evet.
Bunlar çeşitli, birbirinden farklı gruplar, anladım.
Ee, bu, bu grubun adı değiştiriliyor sonrasında.
Ha, Hubbi Fillah'tan bu Hubbi Fillah grubu Allahu Teala için sevmek demek.
Evet.
Hemen açıkladım.
Evet.
Mert de hemen yazdı.
Ee, bu grupta abiden aldığın kitabı, e, ikinci değinmek istediğim nokta şu. Ee, bu abiden bahsediliyor. Abiden aldığın kitabı okudun mu deniliyor. Üçüncüsü ise bir evden bahsediliyor. Çıkılan bir ev. Hafta sonları gidilen bir ev. Ee, bundan bahsediliyor ve bir davadan bahsediliyor. Davamıza hayırlı olsun deniliyor. Bu hangi dava? Şimdi e, ben daha ileri burada ilk defa burada söyleyeceğim bir şeyi e, söyleyeyim. E, Harbiye yıllarında bu e, Atatürkçü teğmenler bir grup teğmenin cemaat yapılanmasının içerisinde olduğunu tespit ediyorlar. Bunların düzenli olarak bir eve gittiğini de tespit ediyorlar. Sonrasında bunu e, evin adresiyle birlikte e, Kara Harp Okulu'ndaki komutanlara e, söylüyorlar, e, bildiriyorlar, şikayet ediyorlar. Türkiye on beş Temmuz'u yaşadı. Türkiye on beş Temmuz'da e, cemaat görünümüne bürünmüş e, Fethullahçıların e, kimlerin ne olduğu sonrasında belli oldu. on beş Temmuz'u yaşadı Türkiye. Bir FETÖ darbesi yaşadı. iki yüz ellinin üzerinde insan öldü. Dolayısıyla teğmenler bunları bildiriyorlar. Diyorlar ki burada bir cemaat yapılanması var. Bir eve gidiliyor. Abilerden bahsediliyor ve bu evin adresi de biz tespit ettik şurası deniliyor. Şimdi soralım o zaman. Kara Harp Okulu'nda bununla ilgili herhangi bir işlem yapıldı mı? Harbiye'de herhangi bir e, işlem yapıldıysa bu olayın devamı getirildi mi?
Şu anda Harbiye'de bu davanın, bu tırnak içinde davanın hala devam ediyor mu? Bununla ilgili. Çünkü bu e, bir döneme ait bir şey değildir. E, bu cemaatler devredilir. E, hala Harbiye'de bir cemaat yapılanması var mı? Şimdi bu soruları sormamız gerekiyor. Bunlar e, cevapsız sorular olarak kalıyor. Fakat bizim karşımıza ne çıktı? Bizim karşımıza çıkan şey şu. Şu anda e, bu yaşanan Tuzla Piyade Okulu'nda e, teğmenler arasında çıkan kavganın ardından e, yaşanan gelişme şu. Kara Kuvvet, Kara Kuvvetleri Komutanlığı bir soruşturma heyeti oluşturdu. Disiplin soruşturma heyeti. yedi öğrenci, dördü e, Atatürkçü subaylar, e, diğerleri ise e, Atatürk fotoğrafı takmayan ekip. Bu yedi öğrenci uzaklaştırıldı. İki tane de bir bölük komutanı üsteğmen, bir de alay komutanı albay uzaklaştırıldı. Dokuz subay uzaklaştırıldı. Ee, biz o yedi teğmenden devam edelim. yedi teğmenin elimizdeki e, belgeye dayanarak şunu söylüyorum. yedi teğmenin o Atatürk yakasına Atatürk fotoğrafı takmadınız diye ve Atatürk'e saygı duymuyorsunuz diye tepki gösteren dört teğmenin e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihracı isteniyor.
Bu bizzat şey tarafından isteniyor tabii. E, yani T S K komutanlar tarafından isteniyor yani.
Evet, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın e, gönderdiği disiplin soruşturması heyeti tarafından isteniyor. Şu anda e, beş altı gün içerisinde savunmalarını verecekler. E, diğer üç teğmen hakkında ne isteniyor? Buna dair herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Onların da ihracı isteniyor mu? Bu da başka bir soru. Şimdi Yeni Şafak'ın da, Yeni Şafak da bu konuyu gündeme taşıdı. E, Teğmen Cuntası diye bir manşet yaptı. on dört Aralık'ta Teğmen Cuntası diye e, bir manşet yaptı. Bu e, yakasına Atatürk fotoğrafı takmayanlara, tep-, takmayan teğmenlere tepki gösteren teğmenler için e, şunları söyledi. Bunlar bir cunta, bildiri hazırlığındalar. E, Cumhurbaşkanına hakaret ediyorlar WhatsApp gruplarında, e, namaz kılanları dövüyorlar vesaire vesaire. Disiplin soruşturmasında, disiplin soruşturmasında e, bu komutanların e, bu teğmenlerle ilgili hazırlanan raporda cuntaya rastlanılmadı. Herhangi bir cunta, e, böyle bir ifade yok. E, bir bildiri hazırlığında olduğu söyledi Yeni Şafak. E, bir muhtıra hazırlığında olduğu söylendi bu Atatürkçü teğmenlerin. Disiplin soruşturmasında böyle bir şeye de rastlanmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, hakaret ettikleri bu teğmenlerin iddia edildi. Böyle bir durum da söz konusu değil. E, son olarak namaz kılanlara tepki gösterdikleri söylendi. Böyle bir durum da söz konusu değil.
Bak, şu anda bambaşka bir yapı var yani orada.
Şu anda e, o
En azından orada bir şüphe var ve bunun için de gereğinin yapılması bekleniyor. Üstelik de daha önce yani evet, evet, ay, hayatım, e, Ersin'cim şimdi bir izleyicimiz şey diye yazmış. Ya ülkeyi cemaatler yönetiyor, siz ne konuşuyorsunuz demiş. Aslında haklı. Neden haklı biliyor musun? Sen bugün Bir Gün Gazetesi'nde İsmail Arı'nın menzille ilgili haberini gördün mü? Görmediysen hemen ben ekrana getireyim. Bugünün manşetiydi. Kamu binalarını menzil tarikatının inşaat şirketleri inşa etmiş. Hem de bak neleri. Ee, yani benzin istasyonlarından inşaata, enerji santrallerinden beton üretimine kadar birçok alanda menzil tarikatı biliyorsun faaliyet gösteriyor zaten. Şimdi de jandarma komutanlığı, belediye ve kamu hastaneleri binaları dahil ihaleleri alıyormuş. Haberin içine girelim. Haberin içine girelim. Hangi şirketler bunlar? İki tane şirketi var. En az iki tane. Biri Edep İnşaat. Yurt içinde irili ufaklı birçok projesi var. Diğeri Dehlevi İnşaat. Dehlevi İnşaat hem Türkiye'de hem Türkiye dışında da galiba ihaleler alıyormuş. iki bin on yılında hizmet vermeye başlayan Edep İnşaat yurt içinde irili ufaklı birçok projeye imza atmıştır. Kendi internet sitelerindeki tanıtım metinleri. iki bin on iki yılında Hırdavat bölümünü kurarak hastane, belediye binaları, park bahçe kurumlarıyla yelpazesini genişletmiştir. Edep İnşaat'ın girin internet sitesine hakkında bölümünde, tanıtım bölümünde okuyabilirsiniz. iki bin on iki yılında Kastamonu Bölge Komutanlığı, buyurun. iki bin on dört yılında Van Erciş Jandarma Komutanlığı ihalelerini alarak başarıyla tamamlanmıştır. Mimarlık ve müteahhitlik hizmetlerini tecrübeli ekibiyle sürdürmekte, güvenilir yaşam alanları oluşturmaya devam etmektedir. Hatta bu haber bugün Oda T V'nin de yine manşetindeydi. Menzilin yapılanması, inşaat yapılan, buyurun. Yani hani izleyicimiz <laughs> haksız değil mi? Şimdi bir yanda senin haberin, bir yanda bu gerçekler.
evet haklı. E, fakat ben şöyle bir şerh düşmek istiyorum. E, kesinlikle bu ülkede e, hem sermaye ayağında hem kamu kurumlarında bir liyakat söz konusu değil. E, tarikatlar doluyor, cemaatler doluyor. Onlar ihale alıyor, onlar para kazanıyor. Holdingleşiyor cemaatler, tarikatlar vesaire. Ancak e, Türkiye'de yüz elli yıldır süregelen bir tartışma var. O da şu, e, askerlerin siyaset ilişkisi. E, ve bu tartışmayı e, Atatürk e, Fevzi Çakmak'a şu, e, şunu söyleyerek bitirdi. Ya Genelkurmay Başkanlığı'nı tercih edeceksin ya da sivillerini giyeceksin, e, mecliste oturacaksın.
Ya da
Fevzi Çakmak e, Genelkurmay Başkanı olmayı tercih etti ve genel kurulda değil, çıktı yukarıda e, protokol bölümünde oturdu. Fakat biz e, bir türlü e, şunu aşamadık. E, on beş Temmuz'u yaşadık. Biz hiç ders çıkartamadık mı Özlem Hanım? on beş Temmuz'u yaşadık.
Sadece o mu?
Bu ülke
Sadece o mu? Neler yaşadık? Yani siyasette kimler kimler, yani çok, e, saçma sapan idam kararları, neler neler, neler, ne tartışmalar ve, e, Cumhuriyet'in kazanımlarıyla ilgili işte bugün, e, sınırlarımızda görüyoruz yani neler yaşandığını ama hiç ortada bir şey yok gibi. Çok haklısın Ersin. Bu da bu süreci yazmaya devam edeceksin herhalde, değil mi? Çünkü şimdi aslında
Evet, evet, yazmaya devam edeceğim. Çünkü e, önümüzdeki bir hafta içerisinde e, savunmalar alınacak e, yedi teğmeninde. E, sonrasında ise bir karar verilecek. E, bu Atatürkçü teğmenlerin ihracı talep ediliyor. Diğer üç teğmen için istenen e, ne gibi bir ceza var? Nasıl savunma yapmalarını istedi? Hani istediler. Ona dair henüz elimizde bir şey yok. Onlara ne kadar süre verdiler ve ne zaman savunma yapacaklar? Ona dair elimizde bir şey yok. E, fakat e, bir hafta içerisinde yeni gelişmeler e, olur diye tahmin ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık Ersin. on haber nokta net'i okumaya, sizi de takip etmeye devam ediyoruz. Ocak haftasında çıkacak yeni kitabınızı da Caner'le beraber heyecanla bekliyoruz. Ee,
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
ortalığı bayağı karıştıracak. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ersin Eroğlu'nu böylece gönderiyoruz. Anlattığı şeyler önemli. Dindarlarla dincileri her zaman ayırdık. Ee, yani öyle de olması gerekir. Yani her şeyin suistimali var memlekette. Milliyetçiliğin de var. Ee, <chuckles> ne yazık ki Atatürkçülüğün, Cumhuriyetçiliğin de var. Ee, dindarlığın zaten var. Yani suistimali olmayan, yapılmayan, kulak mememize kadar kutuplaştırıldık ne yazık ki. Böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Böyle bir Türkiye'de yaşarken de tabii nefes almamız, e, yani gerçeği bulmamız giderek daha da, e, zorlaşıyor.